Arkadaşlar merhabalar. OtoREC kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Bugün gene bir eve dönüş videosu çekiyorum. Egea'mızın içindeyiz. Biliyorsunuz yakın zamanda Fiat Aralık fiyatlarını açıkladı. Ben de bugün birazcık Egea'nın 2025 yılı son fiyat listesinden konuşalım istedim. Fiyatları değerlendireceğiz. En ucuz Egea kaç bin lira oldu, kaç milyon lira oldu, onu konuşacağız. Ve tabii ki zaten Egea'nın da biliyorsunuz Haziran 2026'da tamamen üretim bitecek. Daha doğrusu şöyle, 1.4 Fire motorlar zaten bitti sene sonu itibariyle. 1.6 Multijet otomatik şanzımanlı ve manuel şanzımanlı olmak üzere motorları da Haziran ayında biteceği söylendi, açıklandı. Şimdi Aralık ayı fiyatlarını biraz konuşacağız. Bunun yanında bir de böyle iş çıkışı vlog gibi bir şey oldu bu. Şimdi bir markete kadar uğrayacağım. Oradan da devam edeceğiz. Şimdi öncelikle geçtiğimiz videoların birinde bahsetmiştim. Bayilerdeki o kampanya konusu vardı. 1 milyon TL'lik bir kampanya. Egea Easy 1.4 Fire motorlu Easy donanımı için. Onunla alakalı stok çok nadir denk geliyormuş. Bulunamıyordu. Bayilerde şu anki durumda, yani yeni fiyat olmasına rağmen mesela Aralık fiyatları açıklandı ancak özellikle dizel motorlarda da bazı kampanyaların olduğunu duydum. Netlik ve teyit olmamakla birlikte böyle kampanyaların olduğu söyleniyor. 1.4 Fire için çok çok az olduğunu, ancak Urban donanım, Lounge donanım olduğunu biliyorum. Easy pek bulunamıyor arkadaşlar bayilerde. Zaten o videoda da bahsetmiştim. Hala durum aynı. Easy herhalde Easy o kampanyayla beraber hedeflenen belki şeyi tüketildi. Ancak Urban donanımlı olanları manuel için 1.4 Fire zaten manuel, otomatik yok. Bayilerde bulunabiliyor 2025 modelleri. Hatta değişik böyle lacivert gibi bir rengi de var. Ben gördüm, o da güzel bir renk gerçekten. Ben tabi gri fümeciyim de. Ama o renk de çok güzel yani, gördüm. Biliyorsunuz Urban artık hani 2024-2025'te çelik jant birlikte geliyor. 2021, 22, 21, 22'de sanıyorum opsiyonel. Ek olarak alıyorsunuz Urban donanım. Mesela bu araçta çelik jant mevcut değil. 2021 model benim aracım. Bunda çelik jant yok. Ancak 2023, 24, 25'lerde direkt yani içerisinde geliyor. Urban paketin içerisinde 16 inçlik çelik jantlar geliyor arkadaşlar. Bu da o şekilde. İsterseniz fiyatlara geçmeden şurada çok kısa bir markete kadar uğrayacağım. Uğradıktan sonra oradan devam edelim diyorum müsaadenizle. Aslında marketten sonra da videoyu açabilirdim ama böyle hem de bir vlog tadında kısa da olsa olsun diye dedim. Bizim iş yerimize de yakın bir market var burada. Hem Migros var ama biz File'yi tercih ediyoruz. <laughs> Reklam gibi olmasın ama yani temiz buluyoruz. Derli toplu olduğunu düşünüyoruz. O yüzden tercih ediyoruz. Şimdi ben şuraya bir park edeyim. Marketten sonra devam edeyim. Hemen burayı zaten siz hızlıca geçeceksiniz. Evet, tekrar merhaba. Bazı ihtiyaçları aldıktan sonra tekrar devam ediyorum. Şimdi Egea'nın Aralık 2025 fiyatlarıyla alakalı konuşabiliriz. Şimdi arkadaşlar, en ucuz Egea biliyorsunuz 1.4 Fire manuel olan Egea. Hani şu az önce bahsettiğim bayilerde bulunmakta zorluk çekilen motor donanım kombinasyonu olan 1.4 Fire manuel Easy olan Aralık fiyatı bu araç için 1.099.000, yani 1.100.000 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. 1.4 Fire manuel gene Urban, yani bu aracın donanımından olan versiyonu. O da 1.219.000 lira gibi, yani 1.220.000 gibi bir fiyat açıklanmış. Ben bu fiyatları gene eklerim. Videonun altına da yazarım. Listesini paylaşırım.
Lounge'de ise yani 1.4 Fire Lounge ise o da 1 milyon 280, 270, 280 civarında bir fiyat yazılmış. İşte en uygun Egea fiyatı şu anda 1 milyon 100 bin lira oldu. Yani arkadaşlar özetlemek gerekirse Easy için böyle yazılmış, böyle fiyatlanmış. Bu şöyle bir şey de var. İlk aklımıza gelen bu fiyat var ama stok yok. Olabilir yani stok olacak. Hani bir stok olmasa bile fiyatlanabilecek bir durum yani fiyatlanmayacak diye bir şey yok. Olabilir. Hani elde de bitmiş olmayabilir. Aralık fiyatları bu şekilde. En pahalı Egea'ya gelelim. En pahalı ise gene 1.6 tabii ki Multijet DCT şanzımanlı otomatik Lounge modelde. O da 1.700 seviyelerine gelmiş arkadaşlar. Manuel 1.6'lar ise Easy'de 1500, yani 1 milyon 500 bin lira Easy'si manuel 1.6 Multijet'in. Onun da Urban'ı 1.560 seviyesinde, 1.600 seviyelerinde de Lounge'ı var. İşte 1.700'e 100 bin lira bir fark var aralarında manuel ve otomatiğin. Tabii ki en pahalı Egea bugün dolu dolu otomatik 1.6 Lounge neyse en dolusu diyelim. 1 milyon 700 bin lira arkadaşlar. 1 milyon 700 bin liraya Egea otomatik 1.6 mı tercih edersiniz? Yoksa bunun yerine farklı bir araç, model veya paket mi tercih edersiniz? Onu yorumlarda tabii ki konuşuruz. Egea bu şekilde fiyatlanmış. Fiyatlarını bu şekilde açıklamış. Şimdi tabii az da bir para değil. 1 milyon 700 bin liraya sedan, C bir sedan alıyorsunuz. Tamam, dolu dolu, içerisinde her şey var. Ancak o paralarda neler olabiliyor? Onu da düşünmek lazım. Tabii alınabilir. Egea güzel bir araba. Multijet güzel bir motor. 1.6 güçlü bir motor. Öyle cansız değil. Gayet torklu. Şanzımanı da ben çok kısa kullanma imkanım olmuştu. Street değildi. Pardon. Yani en bazı Easy'ydi. Easy otomatik vitesini kullanmıştım. Güzel yani, gerçekten atik bir araba. Öyle zayıf hiçbir şey yok. Hani virajları güzel. Şanzımanı çok güzel. Bildiğim kadarıyla da sorunlu da bir şanzıman değil DCT şanzımanlar.
O yandan güzel ama şimdi fiyat kısmına geldiğimizde mesela biz bunu ben i20'yi anlatırken de o videoda da bahsettim. i20 baz model 2025 ama hani 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin bantlarında da o araba alınır mı? B segment bir araç. Küçük bir araç. Otomatik de olsa. Yani ona pek sıcak bakmadığım gibi Egea'nın da bu fiyat baremlerine geldiğinde ona da sıcak bakmayacağım. 1 milyon 700 bin lira, 1 milyon 500 bin lira, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim 1 milyon 300 bin, 1 milyon 250 bin bantlarında artık Egea tercihim benim şahsi olarak olmaz. Niye olmaz? O zaman biraz daha çıtayı yükseltmek isterim. Hani belki sıfırını alamam ama temiz, yani 1 milyon 100, 1 milyon 250 arasında nispeten temiz diyebileceğimiz, diri diyebileceğimiz böyle kazasız belasız bir Megane tercih edebilirim. Bu 1.3 TC de olabilir. 1.5 DC'yi, Blue DC'yi olan versiyonlarından da olabilir ki bu boş da olabilir, orta da olabilir. Bilmiyorum taç yakalayabilir miyiz o paralara ama tercihim Megane'dan yana olacaktır. Gene sedan tercih edeceğim için. Bunun yanında SUV tercih etmek istesem de Cross'u belki düşünebilirim ancak o da 1 milyon seviyelerinde, şahsi fikrimi söylüyorum. İşte sohbet ediyoruz mesela şu anda. Cross'u tercih edecek olsam da o da 1 milyon, 1 milyon 100 seviyelerinde maksimum. O da otomatiği almaya çalışırım. O paralarda da manuel çok tercih edeceğim bir araba değil. Mesela bir video gördüm. Daha doğrusu shorts'tu. 1 milyon 300 bin liraya 2025 model Urban 1.4 Fire. Dur bakayım bir saniye. Onu bir, pardon, 1.6 Multijet. Doğru. Evet, özür dilerim. 1.6 Multijet manuel Urban 2025 model Egea. 1 milyon 300 küsür. Oralarda bir kampanyası varmış. İşte siz hani tercih eder misiniz gibi abi ya, yani orada çok güzel anlatıyor. Arkadaşımız onu gitmiş bayide görmüş. Bilmiyorum ama ben tercih etmem arkadaşlar. 1 milyon 300 bin küsüre sıfır da olsa manuel bir araba almam. Niye alayım ki? Otomatik vites alırım yani. O paralara çok temiz otomatik araçlar bulabilirsiniz. Eğer 0 kilometre bir araç alma takıntınız yoksa, temiz de bir araç bulabileceğinizi düşünüyorsanız ki bulursunuz. Bulunur yani piyasada çok araç. Otomatiği tercih ederim o paralara. Megane da bulabilirim. SUV arıyorsam gene Renault grubuna da gidebilirim. Captur, Kadjar olabilir. SUV başka ne olabilir? C3 Aircross belki bakabilirim.
Onun dışında SUV ne olabilir? Düşünelim. Peugeot grubu, Opel grubu, Crossland çok SUV diyemeyiz ona. Ama Mokka o paralarda bulursunuz. Mokka E bile bulabilme ihtimaliniz var. Ancak menzilleri çok yüksek değil onların. Ama güzel, yakışıklı bir araba. Ben elektrikli düşünmem. Elektrikli düşünecek olsam Tesla düşünürüm. Öyle söyleyeyim. Ama Tesla parasına da Tesla düşünmem. BMW düşünürüm arkadaşlar. Böyle de bir değişik bir piyasa algoritmam var benim de. Ama <laughs> işte muhabbet ediyoruz. Sizlerden de yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmanızı isterim. Niye? Çünkü böyle bir havuz oluşuyor. Ben de bakıyorum, farklı farklı fikirler oluyor. İyi oluyor yani. Biz de sonuçta avucumuzun içi gibi her şeyi bilemeyiz. Sizin bir yorumunuz, bir bakış açınız çok şey kazandırıyor. Ben de ona göre düşünüyorum. Hem öyle oluyor hem benim baktığımda hani biraz düşüncelerimi farklı bir açıdan gören birini gördüğüm zaman memnun oluyorum. Hem de başka birisi belki sizin yorumunuzu gördüğünde ondan olumlu olumsuz, yani olumsuz etkilenmez çok da olumlu bir şekilde etkilenebilir yani. O da belki araç alma arifesindedir. Biz de buradan bilgi vermeye çalışıyoruz. Hani diyoruz fiyatlar şöyle böyle, biz bu fiyata bunu tercih etmeyiz de şunu tercih ederiz. O da o arkadaşımız da oradan hem yorum yazdığında veya oradaki yorumları okuduğunda belki ona da bir farklı bir açıdan bakma şansı sağlamış oluyoruz. Bu da güzel oluyor. İşte biz her zaman ben bahsediyorum mesela videoların interaktif olmasından yanayım. İşte bu ancak yorumla oluyor. Tabii ki yorum güzel, etkileşim, beğeni de önemli. Ancak esas kanalımızın zaten metası, ana fikri etkileşim yani. Ama sizlerle etkileşim yani, böyle sosyal medyada şişirme etkileşim değil yani. Ben onu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Mesela ben i20 videosunu paylaştım. Belki i20 çok ilgi gören bir otomobil olmayabilir. Ben onu imkan oldu, test ettim, gördüğüm kadarıyla anlatmaya çalıştım. Onun ne kadar görüntülenip ne kadar beğenilmesi benim çok hani umurumda değil. Hani ben o patlasın gitsin öyle bir düşüncem yok yani. Biz sonuçta medya patronu değiliz, bir şey değiliz. Biz bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz. O araca bindik, o aracı deneyimledik. Çekmeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. O şekilde yani. Bunda da aynı şekilde çeşitli içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Sizlerden de içerik fikirleri geliyor. Onlar için de ayrıca teşekkür ederim. Onları da değerlendirmeye çalışıyorum. Değerlendirmeye de devam edeceğim. Yakın zamanda çeşitli içerikler de oluşturmaya çalışacağım bu araçla veya farklı farklı imkan olursa araçlarla. Arkadaşlar sizler de bu videoyu beğenirseniz beğeniye basmayı unutmayın. Bana da destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Yorumlar çok kıymetli. Ben her videoda yorumlardan çokça bahsediyorum. Olumlu olumsuz hepsi bizim bir şeyleri daha iyi yapabilmemize imkan sağlıyor.
Şimdi fiyatlardan bu şekilde konuştuk. Bugün Egea'nın aralık fiyatlarından biraz bahsettik. Ne tercih ederiz bunun yerine veya Egea'yı tercih edersek hangi donanım kaç para, onu konuşmaya çalıştık sizlerle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Egea bitiyor. Egea'nın yerine ne gelecek? Bu da çok önemli. Çok merak ediliyor. Burada da ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bununla ilgili bir herhangi bildiğim istihbaratım yok elimde. Ben bir SUV modele yatırım yapılacağını düşünüyorum. Egea fiyat performans konusunda zaten Cross'la o hafif SUV sınıfını çok çok zorluyor. Oraya çok rekabetçi bir şekilde girdi. Bilmiyorum bu yeni gelecek model, yeni gelecek araç bir sedan olur mu? Onu tam olarak şu an bilemiyorum ama ben bir SUV araçla tekrar güzel bir SUV araç getirebileceğini düşünüyorum. Ama tabii sedan da bizim ülkemizde bitmeyecek bir kasa tipi diyelim. Sedan da olabilir. Olursa da güzel olur. Böyle şık gene Egea gibi fiyat performans bir otomobil. İnşallah görürüz diyelim. Bu videoyu da ufak ufak kapatayım arkadaşlar. Sizlerden her zaman video fikrine açığım. Video konusu, konsepti ne olursa aklınıza gelebilen her şeyi paylaşmanızdan yanayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gözümü de aldı arkadaşımızın xenonları. Çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.